Sayfa düzleminde olan X ve Y tellerinden eşit ve I akımı geçmektedir. Buna göre K, L, M noktalarındaki bileşke manyetik alanların yönleri nasıldır? Üzerinden I akımı geçen telin etrafında halkalar şeklinde manyetik alan oluşur. Herhangi bir D kadar uzaklıktaki manyetik alanın yönü sorulursa sağ el kuralını uygulayarak manyetik alanın yönü bulunur. Buna göre sağ elin baş parmağı akım yönünde tutulursa ve tel avuç içine alınırsa dört parmak manyetik alanın yönünü verecektir. Şimdi X telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönü baş parmak I'yı gösterecek şekilde teli avucumuzun içine aldığımız zaman ve K'ya götürdüğümüz zaman sayfa düzleminden dışarı olmaktadır. Aynı şekilde akım yönleri aynı olduğundan dolayı Y telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönü de sayfa düzleminde ve dışarı doğru olacaktır. M noktasında ise bunun tam tersi olur. Baş parmağı akım yönünde tutup teli avucumuzun içine alıp dört parmağı M'ye götürdüğümüz zaman her iki telin oluşturduğu manyetik alanın yönü sayfa düzlemine dik ve içeri doğru olacaktır. L noktasına gelirsek X telinin L noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönü sağ el kuralına göre sayfa düzlemine dik ve içeri doğrudur. Y telinin L noktasında oluşturduğu manyetik alanın yönü ise baş parmak akımı gösterecek şekilde Y telini avucumuzun içine alıp L noktasına dört parmağımızı götürürsek sayfa düzlemine dik ve dışarı olacaktır. L noktası tellere eşit mesafede olmadığından dolayı manyetik alanlarının büyüklükleri farklı olur. Uzaklığı az olanın manyetik alanı büyük olacağından dolayı L noktasındaki bileşke manyetik alan X telinin manyetik alanının yönünde olur. Bakıyoruz. K noktasında sayfa düzleminden dışarı doğru olurken L noktasında içeri, M noktasında içeri olmaktadır. Bu durumda doğru seçenek A seçeneğidir.